Osmanlı çileğini biz Karadeniz Ereğli'de gördük. Mesela orada satılıyor şu anda. 40 liradan 60 TL'den satılıyor fiyatı ve yok satılıyor. Şehzadeler şehrine Osmanlı çileği yakışır diye düşündük. Televizyonda izledik. Bunun üzerine bir 5-10 tane fide getirttirdik. Denedik. Verimini güzel aldık. Seneye bunu biraz daha çoğalttık. O şekilde büyüttük. Osmanlı çileğinin özelliği kendisine has kokusu, lezzeti, tadı, yani aroması, reçeli çok güzel oluyor. Ben bunu ilk müşterilerime sunduğumda beğenildi. Yani bir sene alıp da tadını, reçelini, aromasını beğenen yeniye zaten tekrar arıyor beni bahar geldiğinde. Siparişlerim hazır. Telefon üzerinden çalışıyorum zaten ben, telefon üzerine evlere teslim ediyoruz. Şehzadeler şehri Amasya'mızda Osmanlı çileğini yetiştirdik elhamdülillah. Amasya Valiliği bu sene març laylonu ve fide desteğinde bulundu bize. Yöredeki çiftçilerimize faydası oldu. Allah devletimize zevali vermesin. Vali Beyimize de buradan teşekkür ediyorum.
Aroma olarak, koku olarak da 3-4 tanesini bir odaya koyduğunuzda tamamen odanın kokusunu değiştiriyor. Osmanlı saray mutfağının vazgeçilmez meyvelerinden birisi çilektir. Bunun bir adı da biz isimlendiriyoruz, padişah çileği.